Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Mert, bugün sizlerle bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyun çöküyor. Evet ben hemen, evet bir şey oldu. Oyun çöktü. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan girdim. Az önce oyun çökmüştü. Nasıl çöktüğünü de anlamadım. Bugün arkadaşlar on bin liralık A U K ile oynuyoruz. Şöyle size göstereyim. Terminator Quantum'u da var. Full artı full Terminator A U K üçlümüzle oynayacağız. Lafı daha fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlamış bulunmakta. Şöyle hemen ilk killimizi aldık. Şöyle size silahımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Full artı full Terminator, süngüsü dahil Terminator arkadaşlar. Bu videoda biz süngü atmaya çalışacağız. Oğlum keşke süngü atsaydık ona. Şöyle hemen üçüncü killimizi de aldık ve öldük arkadaşlar. Amacımız yine her zamanki gibi birinci olmak arkadaşlar. Umarım ping çıkmaz çünkü bende ping sorunu var. İnternetim çok kötü. Adamımızın killini çaldık. Çalalım, bir şey olmaz. Sonuçta o kill takıma geliyor. Yapma be, arkalandık. Arkadakine sıkacaktım da. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <clears throat> Güzel bir vuruş derken güzel bir refleksine. Şöyle hemen kurşunumuzu dolduralım. Şunu da M doksan üç aramızdakine dolduralım. Ne olur ne olmaz. Ya bak. Tamam anlıyorum arkadaşım. Sniper'sın. Niye? Niye ben? <clears throat> Öldüm. E biraz daha atsaydınız. Az oldu sanki.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
<clears throat> Yapma be. <clears throat> Arkadaşlar sesim kesildi. Hayır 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 hayır. <clears throat> Öldürdük şöyle. Az daha öldürdük. Adamda Allah'tan kol yokmuş. <clears throat> Ya bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Sadece adamın kafası gözüküyor, kafası. Ama kurşun kafasına gitmiyor. Sorun bu. Kısmetse şu artı yediyi bir avga bassam otomatik H S'ye gidiyormuş, öyle duydum.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Ya yine arkalandık, yeter ya. Ya gemide de arkalamazsın be kardeşim.
Ya bir, bir şey derdim de şimdi.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Silah mı istiyorsun? Silah mı istiyorsun? Al. Al senin olsun kardeşim. Şöyle bakın, şuraya bir smoke atıyoruz, tamam mı? Sonra şuraya geliyoruz, adamı öldüremiyoruz. Aga silah çok tepiyor ya.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Şöyle öldürdük. Maşallah herkes sniper almış mübarek pusuyor ya. Neyse bahaneye yer yok, şu anda birinci olmak üzereyiz. Bu kanalda küfür içermemektedir arkadaşlar. Onun için sakinliğimizi koyuyoruz, oyunumuza geri dönüyoruz. Geber. Evet sakin. Evet şu anda çok sakin bir oyunu oynuyoruz. Ali Mert'in kanalına abone olmayı unutmayalım. Vay be kardeşimiz. Adamsın lan sen Arda. Vay be kardeşimize bak. Arkadaşlar bu arada videoya yüz like. Bu videoya arkadaşlar yüz like çok olur da. Yani zor olur aynen. elli like gelirse bir sonraki videoda daha güzel şeyler olabilir. Hangi silahla oynamak istediğim yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Söylemeyeyim diyorum ama yedi Şubat Pazar günü benim doğum günüm. Siz de bu videoyu sanırım doğum günümde izleyeceksiniz. Onun da şerefine arkadaşlar bir like patlaması yaparsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler arkadaşlar. Ya yapma bir adamın doğuş koruması varmış. Neyse neyse bahaneye yer yok. Çok boşladık şu an, çok konuşuyoruz ve birincilik gidiyor. Şöyle kilimizi aldık. Bu arada arkadaşlar benim pingim var, yine söyleyeyim. Adamlar bende ışınlanıyor.
İki kişi intikam.
Yani şöyle gördüğünüz üzere adamlar bir anda yok oluyor. Başka yere gidiyor. Başka bir evrene gidiyor. Ya bak nasıl, nasıl bak kardeşim nasıl, sadece kafan gözüküyordu. Sen orada ölmem oranı yüzde sıfır nokta bir ya. Şöyle hemen ilerliyoruz. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşım Arda sen de bir gidebilir misin abiciğim?
İki kişi, üç kişi, intikam.
üç kişi. Şurası iyi ya, değil mi?
Kasap. Seri katil.
Şöyle bir beşli kombomuzu yaptık. Amacımız her zamanki gibi birinci olmak arkadaşlar. Tabi adam bizim orada olduğumuz bildiği için direkt oraya fokuslandı. Bu doğal bir şey. Şimdi bakın yukarı çıkıyorum. Tamam mı? Şöyle zoom yaparak geliyorum. Şuna bir, bir kilo alıyorum. Bakın nasıl seri katil olabileceğini gösteriyorum arkadaşlar. İlerliyoruz. Ölüyoruz. Evet, bu kadar da.
Maçı kaybettin.
İkinci olduk arkadaşlar. Hedefimiz birinci olmak da olmadı. Sağlık olsun. Oyunda çabucak bitti yani, bittiğini anlamadım bile. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şu muhteşem güzellikte olan A K üçü beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda hangi silahla oynamak istediğimde yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.